Evet sevgili dostlar, 31 Ağustos Perşembe sabahı başlayan Karadeniz turumuzun bugün ikinci günündeyiz. Şu an Çankırı Çerkez tesislerinde saat 06:10. Buradan yolculuğumuz Çorum Osmancık'a kadar bir aksilik olmazsa devam edecek. Şimdi Karadeniz turunun ikinci günü için yola koyuluyoruz. Hadi bakalım, gidiyoruz. Evet, Karadeniz turunun ikinci gününde 55 kilometreyi geride bıraktık. Şu an Ilgaz'a bir 15 kilometre yolumuz var. Samsun'a da 300 kilometre bir yolumuz kaldı. Burada bir çay molası verdik. Bundan sonra şimdi kapanışı Osmancık'ta yapacağız bugün Allah'ın izniyle. İnşallah bir aksilik, bir sıkıntı olmazsa. Yol gidişi gayet güzel. İlk güne nazaran bugün bol inişli geçiyor. O yüzden sevindirici. Ama ilk gün bayağı bir zorlanmıştık hakikaten. Bakalım bundan sonra yollar nasıl olacak. Görüp bakalım. Hadi. Evet sevgili dostlar, Karadeniz turunun ikinci gününde şu an Kastamonu il sınırına geldik. İlk gün 170 kilometre pedal çevirmiştik. İkinci gün ilk güne nazaran biraz daha seri bir yolculuk yapıyoruz. Çünkü ağır yüksek rampaları atlattık. Şu an Kastamonu il sınırındayız. Bugün yaklaşık yine hedefimiz bir 160-170 kilometre pedal çevirmek. Kafamızdaki konaklama yerimiz akşam için Çorum'un Osmancık ilçesi. Oraya kadar herhangi bir sıkıntı, kaza bela olmazsa oraya kadar yolculuğumuzu devam etmek istiyoruz. Şimdi Cuma namazına kadar pedal çevirmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım, yolda görüşürüz. Saat şu an yaklaşık herhalde bir 14 falan olmuştur. Sabahleyin oldukça soğuk bir hava vardı. Sonrasında hava sıcaklığı arttı. Bu sefer sıcaktan pedal çeviremez olduk. Öğlen sıcağında bir ara verdik. Şimdi de Allah'ın mucizesi işte çok güzel yağmur yağmaya başladı. İnşallah bu yağmur ahmak ıslatan olur. Yoksa yolculuk boyunca sırılsıklam olmak işten bile değil. Ama yağmuru özlemişiz gerçekten. Bu arada rampa tırmanıyoruz.
Osmancık'a bir 50 kilometre yolumuz kaldı. Osmancık'ta bugünkü turumuzu bitireceğiz. Ondan sonra üçüncü gün turu için hazırlıklara başlayacağız. Ama bugün sağ salim bir 180 kilometreyi yapmak istiyoruz. Çünkü burasını bitirdik mi artık yolun dörtte birlik kısmı kalıyor bize göre. Ondan sonrası zaten full iniş olacak. Osmancık'ta görüşmek üzere. Saat şu an 14.45 civarı. Çorum il sınırına gelmiş bulunuyoruz. Yolda bir ara yağmura yakalandık ama güzel hafif serinleten bir yağmur oldu. O da zaten çok sürmedi. Bir 10 dakika yağdı geçti tekrar. Sıcak kendini iyice göstermeye başladı. Bizim de bir 50 kilometre bir yolumuz kaldı bugün. Çorum'un Osmancık ilçesine geldiğimiz andan itibaren bugünkü turu bitireceğiz. Ondan sonra dinlenmeye geçeceğiz. Çünkü bugün epey bir yol kat ettik. Şu ana kadar bir 130 kilometre yol geldik. Bugün akşama kadar herhalde bir 180 kilometre yapmış oluruz. Osmancık'a kadar mola yapmadan turumuzu tamamlamak istiyoruz. Osmancık'ta görüşmek üzere. Osmancık ilçe merkezine bir 20 kilometre yolumuz kaldı. Osmancık'ta sabaha kadar dinlenip yarın sabah için hazırlıklarımızı yapıp Samsun'a doğru hareket edeceğiz. Bugün yaklaşık bir şimdiye kadar 175 kilometre yol geldik. Düne nazaran bugün daha fazla bir mesafe kat ettik. Üstelik bugün sabah saat 6'da yolculuğumuz başlamıştı. Dün 5'te başladık, bugün 6'da başladık. Ama bugün yollar düne göre biraz daha iyi. En azından sadece çıkış yok, iniş ve çıkış eşit orandaydı. Bir de hava bugün düne göre biraz daha, bir nebze daha iyiydi. Bir ara yağmur yağdı, yol iyice bir serinledi. O da bizim işimize yaradı. Şimdi Osmancık'a doğru devam ediyoruz.
Evet sevgili dostlar, Osmancık'a yaklaşık bir 7-8 kilometre yolumuz kaldı ama şu an çok şiddetli bir rüzgar fırtınasına yakalandık. Yokuş aşağı bile bisikletin pedalını çevirmekte güçlük çekiyorum. Burası iki dağın arasında bir boğaz olduğu için güvenliği de elden bırakmak istemiyorum. Tek elle çekim yapmak da bir hayli zor. Bazen rüzgarın akıntısı da vurunca bisikleti savurmaya yetiyor. Çekimi çok kısa tutup sürüşe devam edeceğim. Karadeniz turunun ikinci günü akşam yemeğinde ton balıklı somun ekmek, yanında enerji içeceğimiz, badem suyumuz ve üzerine de muzumuz var. Yemekten sonra da bir çay ocağına gidip çay içeceğiz inşallah. Şimdi artık dinlenme vakti. Osmancık'ta bu geceyi burada geçireceğiz. Bundan sonra yarın sabahleyin de inşallah Samsun'a doğru yolculuğumuz devam edecek.